Bugün bir başkayım anne, bir yanım sessiz, bir yanım çığlık, bir parçam kesik, bir parçam yıkık. Bugün bir başkayım anne, yüzümde devizin, yüreğimde hüzün. Bugün çok başkayım bir anne, yaşamakla küs, ölümle barışık. Bugün bir başka imanne Kılıcını kuşanan savaşçı Savaş mağduru kadar da yorgun Aşklara kapalı ihanetlere alışık Yalanlara gebe Doğrulara kısırıp Bugün bir başka imanne Arşa ulaşan dualarıma muhtaç Günahlarımla kavgalı Bugün iyi değilim anne değilim. Bugün bir başkayım anne. Sağımda çakal sürüsü, solumda puşt yıldızı, tam da sırtıma dayalı bu kahve ihanetin hançer yarısı. Gözlerimde kan, nefesim ziyan, ellerim yaralı. Yüreğimde bitmez, tükenmez. Bilmek bilmez acılarımın feryadı. Of oh be anne. of, oh, of, oh, Bugün yeni değilim. Babamın bitmeyen öğütleri. Bir de o öğütleri yalan çıkaran. Şerefsizlerin. Şerefsizlerin yalan sözleri. Şimdi ölsem diyorum. Gelerek gitsem. Anlaşılır mı bir hiç uğruna? Tüketilen ömrümün değeri. Anlaşılır mı? Anlaşılır mı anne? Yazdıklarımın, yazdıklarımın değeri. Oh be anne, of. Bugün başkayım. Dostlara kızgın, hayatla kavgalı. Merde suskun, namerde öfkeli. Adabıma durgun, küfrüme açığım. Bugün iyi değilim anne. Bir sen anladın beni. Bir sen sildin gözyaşımı. Bir sen karşılıksız, çıkarsız sevdin. Bir tek sen şefkat ile okşadın. Şu ak düşmüş, ak düşmüş saçlarımı. Bugün iyi değilim anne. İyi değilim. Bugün bir başkayım anne tüm kralları yıkasın. tüm yasakları çiğneyesim var. Papaza kızım, oruç bozasım, imama kızım, azra ile kafa tutasım var. Geçmişime isyanım, geleceğime sövesim var. İçime sığmayan derdimi, ellerimle göğüs kafesimi parçalayarak, içimden söküp atasım var anne içinden içinden söküp atasın var içinden söküp söküp atasın var içinden söküp atasın var atasın var